İş var. Bak.
İşte biz açmıyoruz ya.
Bak. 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 Oo. Bunu nasıl delmiş lan adam? Bak.
Ya.
Sopa da bayağı büyük ha. Başka.
Bir metre yakın var ya.
Vay. Manyak bir yer başkan ya.
Adam yani buraya bir çalışmış ama
Başkan görüyor musunuz arkadaşlar? Zirve adamı neler yakaladı ama adam burayı yarım bırakmış.
bırakmış. Ya açamıyor.
Açamıyor ya da patlatacak, delmiş başta bence. Bence başta delmiş, gelip patlatacak bunu. <laughs> Vallahi baksana adama bak.
Aynen. Abi her açıldı.
Baba.
Uçar, drone uçar.
Burayı uçuracak başkan.
Üstü.
Yukarıdan. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Mükemmel yerdeyiz değil mi başkan bugün?
Çok güzel ya. Harika yerler ya.
Burası tapınakmış mı?
Başkan burada hep ayrı ayrı tapınaklar var.
Tabii biri aşağıda.
Bak aşağıda var.
Aa, şuradan bir aşağıya bir figür alalım. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki hayvanat bahçesi gibi.
Bak sırayla görüyor musun?
Orada biliyorsunuz video çekmiştik. Videolarımı takip eden kaplumbağalar hep karşı tapınağa bakıyor. Burası da küçük bir tapınak değil mi? Küçük.
Evet, evet.
Kavimin bir yaşamış. Şurayı bak arkadaşlar. Versene şu sopayla başkan. Şöyle göster bak. 1 aşağı, 2, 3, 4. Burada diyor ki içeride 4 oda olduğunu söylüyor başkan. Anladın mı?
Evet.
Mezar var demek istiyor. Şurayı göster.
Bak bak bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar sunağı?
Bak.
Sunak. Bir de başkan şu yukarıda var bak. Ben tam elimle gösteriyorum. Gerek yok, bırak. Şurada büyü. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burası başkan şöyle karşıdan yapalım.
Baksana abi giriş ya.
Bak burası giriş.
Bak. Ya.
Kesmeyi görüyor musun?
Bak.
Bak şimdi ne göstereceğim bak. Bilinçsiz hani bazı yorum yapanlar var ya. Tamam bak herkese biz eleştiriye açıkız değil mi?
Evet. Tabii canım eleştirsinler ya.
Şimdi eleştirsinler. Biz bilinçli yapan eleştiriyi ben yapan kişiyi ben eleştirmem. Bak şimdi, bak şimdi.
Takdir ederiz.
Şurası sunak. Görüyor musun arkadaşlar? Şurası kaya. Burasını adam sonradan yapamaz. Bu kapağı sonradan ilk başta yapıyor. Burayı yerleştiriyor. Görüyor musunuz? Burayı. İçeri. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ucu da delik zaten.
Burası oda. Burayı patlatırsan içeride 4 tane oda olduğunu söylüyor. Mezar olduğunu.
Evet doğru. Böyle gidiyor çünkü.
Buradan bir geçelim. Muntazam bir işçilikten başka.
Abi.
Şöyle işaretlere bak. Süper. Şuraya bak, girişe bak. Ne diyor? Zirve adam beni aç diyor da biz oda açmıyoruz.
O da açmıyoruz.
Sunağa bakın arkadaşlar. Sunağına bakın Allah'ını severseniz. Görüyor musunuz? Gel bakalım başkan buradan. Oradan mı aşağıdan mı gelelim?
Aşağıdan gelelim.
Şöyle bir tapınağın yerini bir bakalım. Şöyle değil mi?
Yani bakalım.
Buralarda bir orayı biri kırmış mı başkan?
Kırmış mı? Evet kırmış.
Yeni kırmış ama oradan kireç çıkmış başkan. Kasa para mı almış bu? Başkan. Oradan parayı almış.
Parayı almış. Zaten orada sunak var bak.
Yeni yapmış ama. Gel bakalım. Ya güzün yapmış bunu.
Hı hı.
Görüyor musun? Biri gelmiş ama buraya.
Bak. Bu hani kayalar var ya, hani su çanakları, sunum var hani ruhu şad oluyor, yukarı çıkıyor ya.
Aynı kayadan değil mi?
Aynı sistem. Burası Roma değil mi başkan?
Roma tabii ya.
Başkan bu ne? Aa, burada hediye varmış, almışlar.
He.
Gördün mü? Ulan var ya nasıl yapmış bunu, almış adam hediyeyi bak. Görüyor musun arkadaşlar? Hediyeyi almış adam. Şöyle bir çekeyim başka. Başka. Bu orası hala içeri gidiyor.
Yine orası. He.
Bak arkadaşlar size net gösteriyorum şu anda. Hediyesi alınan yer. Adam bence var ya. Gel gel. Bak güneş de vuruyor tam var ya. Bak burada küçüğü almış. Bak ver çubuğu ver. Bak. Burası hediye almış. Şu içerisi ayrı blok. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Başkan bunu açacağız.
Açalım bunu açalım.
Bunu görüyor musun? Bak yukarıda suna.
Küçük sunaklar var zaten.
Bak bu mezar fidyesi. Başkan bu mezar fidyesi, bunu açacağız.
Evet, doğru doğru.
Bak aynı tüm sunaklara bak arkadaşlar.
Hep oraya gidiyorum.
Görüyor musunuz yukarı? Bu sunu çanağı kayası yukarı doğru zirveye kadar çıkıyor. Ruhu şad olsun diye. Var mı oralarda bir şey? He? Aynı dediğim gibi arkadaşlar, işte dediğim gibi burada düz kayalar, aynı sunu çanak var ya başka.
Evet.
O zaman işte yukarı doğru zirveye kadar çıkıyor. Tanrı'ya diyor ruhu şad olsun diye su çanağı yapılmış. Buraya hediyeler, sunumlar yapılıyormuş başka. Oralarda var mı? Ama şu kasa hediye kalmış başka. Benim en çok da hoşuma giden bu. Başka. Ben sana söyleyeyim. Bu adam var ya, sadece hediyesini almış. Bu kasa duruyor. Yapıştırma. Orasanla gördünüz mü arkadaşlar? Beni aç diyor. Başkan gel böyle gidelim. Var mı orada bir şey? He? Gel. Bak başkan. Burası herhalde tapınak yolumuş böyle değil mi?
Tabii ara geçiş ya.
Ara geçiş. Burada sunumlar yapılıyormuş. Mezar odaları bir tanesi arkada.
Sen orada uğraşmışlar da açamamışlar.
Ona bakacağım şimdi. Gelin bakalım. Şimdi burası bir tapınak yeri.
Bak yol burası, görüyor musun?
He işte burada işte sunumlar yapılıyormuş. Bak hep aynı su çanakları yukarı doğru gidiyor. Başkan burayı kazmış biri.
Birisi bakmış
Bak şurada mezar sunu çanağı varmış ya bak.
şuraya giriş olarak görmüş ama bak buraya giriş olarak girmiyor.
Şurada mezar sunu çanağını görmüş ya.
Buraya giriş değil. Bak giriş nerede bak gel.
Bu küçük.
Gel.
Burayı da kazmış.
Buraya kırmışlar ama bak giriş bak giriş şey bura.
Burayı da kırmış. Hah. Çiz şöyle bir senden bir ricam şeyle.
Bak. Giriş bura bak.
Girişi göster. Hop.
Bak.
Ya buraya bak he. Ver bakalım şimdi bana şimdi.
Görüyor musun başını?
Şimdi arkadaşlar oymamız. Bir küçük oymamız. Görüyor musunuz? Aşağı verdi. Burada ne dedi? Bize girişimizi dedi. Değil mi başka?
Evet.
Burada daha büyüğü. Burada da küçüğü. Bunun içinde iki tane ceset var.
Nasıl kesme yapmış baksana.
İki tane mezar var. İki sedirli.
İki tane. İki sedirlik doğru.
İki sedirli iki tane mezar var. Bak bir sunak büyük, küçük burada. Bak büyük, küçük burada. Ne diyor arkadaşlar? Ben buradayım diyor. Zirve adamı diyor. Gücün yetiyorsa diyor burayı patlat diyor. Biri delmiş. Bak.
Gördün mü? Lan bu çok derin.
<laughs> Arka boş işte.
Lan boş bu. Gelecek patlatacak mı yoksa burayı?
Güzel.
Aha.
Görüyor musun?
Allah Allah.
Kapak var. Burada iki tane kapak var ha.
Ha. Odadan odaya geçiş var. Bak.
İşte biz açmıyoruz ya.
Bak. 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 Oo. Bu nasıl delmiş lan adam? Bak.
He.
Sofada bayağı büyük ha. Başkan.
Bir metre yakın var ya.
Vay. Manyak bir yer başkan ya.
Adam yani buraya bir çalışmış ama
Başkan görüyor musunuz arkadaşlar? Zirve adamı neler yakaladı ama adam burayı yarım bırakmış.
bırakmış. Ya açamıyor.
Açamıyor ya da patlatacak, delmiş başta bence. Bence başta delmiş, gelip patlatacak bunu. <laughs> Vallahi baksana adama.
Aynen. Patlatacağız abi, bu nereye açılacak ya? Üst uçar, buram uçar.
Abo. Bu burayı uçuracak başkan.
Üstü.
Yukarıdan bu altı da üstü de yaracak burayı komple.
Abo, bura kapanır.
Şöyle kapatacak ama kapağı çıkaracak. Çekil bakalım şöyle.
Çıkarabilirse.
Çıkarırsa çıkaramazsa kendini çıkaracaklar.
<laughs>
<laughs> Bak burada da mezarların olduğunu söylüyor. Başka.
Evet.
Görüyor musunuz su çanakları? Gel bakalım. Şurayı da bakalım da oradan da videomu sonlandıralım.
Zaten bölüm bölüm tapınaklar biliyor musun? Burası bir ayrı, orası bir ayrı.
Evet. Şimdi yukarıda mı böyle bir tapınak mı var?
Oraya da gideceğiz daha.
Evet, şu karşıda. Oo, mezar odaları var başkan burada.
Bunun yanı mı mezar?
Bu 1, 2. Nereyi vermiş? Bak büyük var. 2 tane mezar varmış burada başkan.
Aşağı inmiş sırayla gel.
Ama 2 tane mezar dediğimde bir oda var. Odanın içinde 2 tane ceset var. Bunu da söyleyeyim de arkadaşlar.
Ha.
Şöyle 2 tane mesela yan yana su çanağı gördünüz ya. Mesela burada gördünüz. Bunu gördüğünüz zaman 2 tane oda aramayın. Bir mezar arayın. Ceset 2 tane sedirli yani yan yana.
Yan yana iki tane mezar.
Bak nereye vermiş biliyor musun başkan? Bak. Büyükler burada. Küçükler. Küçükler aşağıda bak. Gel gel burada. Bak.
Orada mı?
Şu kayalara bak bak başkan.
Ha.
Böyle bir kaya mı var? Onlar aşağı ver. Var mı bir kaya?
Yok.
Heh.
Orası düz düz kesilmiş zaten.
Gel. Şöyle gel. Bak gel. Sana bir şey göstereceğim şimdi başkan. Gel doğru söyle. Bak. Şuranın arazi yapısı çökmüş mü?
Ha. Çökmüş.
Şu kayalar nereden gelmiş buraya? Hiç burada böyle bir kaya var mı?
Yok.
Buranın rengi, bu kayalar başka yerden gelme.
Evet.
Burası oda.
Bir de işaret arkadan yapmışlar.
Giriş burası.
Bak gel hele başım.
Bakalım var mı arkada başka?
Var var bak.
Hani?
Bak bak. Gel.
Burası aynı.
Orada değil, orada değil. Şuradan o yana gidiyor.
Nere başka? O zaman bu yönde de bir tane mezar var.
Bak. Buradan bak.
Aa, bir tane burada.
Bak bir de küçük burada.
Küçük burada aşağı vermiş.
Bir tane büyük burada var bak.
Aa, büyük burada.
Ha, bir de yanında var bak.
Ha, bir tane de burada var.
Gördün mü?
Aşağı vermiş. O zaman burası oda böyle tüm.
Bak sol. Bunun altı oldu altı.
Oda. Dur giriş nerede?
Geriden çek.
Gel gel giriş burada.
Giriş oradan ama.
Bak burada ot bitmemiş. Giriş burada.
Ha, giriş orada böyle orada bunun altı komple orada.
Komple böyle gidiyor bak. Çökmeler var o taşa doğru değil mi?
Kayanın altından. Evet.
Şöyle bak. Şimdi bak arkadaşlara bir örneğini gösterelim mi?
O.
Bak bak. Arkadaşlar burada ot bitmiş değil mi?
Evet.
Şurayı görüyor musun?
Yok.
Bak.
Niye? Giriş orada bak.
Tabi buradan böyle gidiyor.
Muntazam bir işçilik bu başkan.
Ya kaya da üstünde bu.
He? Bu üstünde de var mı bunun?
Şurada sunak şey var, sunak var üstünde.
Ha, emin misin?
Var var.
Hadi ya. Çıkamam ben buna. Sen şöyle tut şöyle. Şuraya beni gösterme ama. Şöyle yere doğru çek.
Tamam hadi.
Şöyle. Yallah bismillah. Ver bakalım. Çekil başkan sen şimdi. Oo başkan bura kayar mı? He?
Şuna.
Abo burada. Bak sopayla he? Dur. Ay başkan çıkarım ben zirvelere.
Ya, çek şimdi aşağıları.
Oo başkan.
Var değil mi yukarıda?
Ulan bir su çanağı var burada. Orijinal. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. İki tane yönlere bak. Şimdi yönleri de anlatayım bak. Yönler neresi ovalı? Bu yanı git diyor. Bu yanı git diyor. Küçük. Bu yanı git diyor. Dediğim yönde bak odalar. Şurada ot bitmeyen yeri var ya. Bu tarafta ot var. Bu tarafında da bak burada. Başkan. Bu var ya bu biraz. Şurada da varmış başkan bir tane.
Var değil mi?
Bu yönde de mezar var bir tane. Dedim yani sana şu yönde. Nasıl ineceğim ben?
Şuradan iniver ya.
Dur şurayı bir daha göstereyim. O kayaların olduğu yer. Böyle arkadaşlar. Su çanaklar yerde yatay olduğu zaman yatayda 15-20 metre oynar. Dikeyde olsaydı böyle olduğu yerdeydi ama burada oynamış sadece 2-3 metre oynamış değil mi başkan odalar?
Üçer, ikişer metre falan.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Sağlam bir işçilik. Nereden inebilirim başkan?
Şuradan iyi ya.
He?
Kayarak in oradan ver.
Bak başkan.
Heh.
Burada da bir tane su çanağı var. Dur. Şöyle çekeyim. Kapatıyorum videoyu.
Kapat.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.